Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 11. sınıflar için 1. dönem 2. yazılı final maçındayız. Yani sizlere bu sınavdan 100 aldıracağız. 10 tane baba gibi soru hazırladık. Bunları çözdükten sonra artık sınava kendinizi hazır hissedeceksiniz. Ben Vural Aksankur.
Ben de Çekmeköy Başarı Merkezi'nden Halil Hoca.
Başlıyoruz. Evet. İlk sorumuz grafik çizimi. Sinüs fonksiyonuna ait grafiği çizmeden önce periyodunu bulmalısınız. Periyot neydi? 2pi bölü mutlak değer a, yani x'in katsayısı.
Mutlak. Hı hı.
Periyodu pi olacak.
Var.
Periyodu pi olacak ama normalde biz 90, 90, 90, 90 ilerlemiyor muyduk?
Evet.
Fakat burada bu ifadenin 90 ilerlemesi için 90'ı 2'ye böleceğiz. Kaç? 45.
45 45.
45, 45 arttırmamız gerekecek. Bu bir. Periyodu pi ya. Biz 180, sıfırdan 180'e kadar olanı çizelim. Ondan sonra 180, 360, 360, 270. Hep 540 aynı şekilde devam edecektir diyebiliriz.
Zaten.
Hadi. İlk olarak 45, 45 ilerleteceğim ve sinüs 2x'i bulacağım.
Hı hı. 0 atalım.
Ondan sonra da sinüs 2x artı 3'ü bulacağım. Doğru mu?
Evet. Doğru.
İlk önce 0. Sinüs 0 kaçtır?
0
Sinüs 0, 0 ise 3 ekle.
3.
3. Tamam. 45 arttıralım.
Şimdi aynen öyle.
Yani pi bölü 4.
45 attım, içerisi 90 yaptı. Sin 90'da 1.
Sinüs 91'dir. Buraya yazarsak 1 3 daha.
4.
Aferin, bak en zor kısımları sende.
<laughs>
Pi bölü 2.
Şimdi 180 attım. Yine 0.
Gene 3.
Gene 3.
3 pi bölü 4 135 olur. 270. Sinüs 270.
270 oldu. Eksi 1.
Eksi 1.
2'ye indi.
2.
Evet.
Ve pi'ye geldik. Periyodu pi'yi burada tamamlayacağız.
Tekrarladı.
0, 3. Hazır mıyız?
Hazırız.
0 burada. Pi bölü 4 burada. Pi bölü 2 burada. Niye böyle tıkanıyorum? 3 pi bölü 4 burada.
<laughs> Periyot değişti ya, belki ondandır hocam.
Pi burada.
Evet.
Şimdi şu kalemi alalım.
Şunu da alabilirsiniz hocam, daha iyi gözüküyor diyorsanız.
Şurası 2 olsun. Şurası 3 olsun. Şurası 4 olsun. Çok fazla karıştırmasın diye. 0'dayken cevap kaç çıktı?
3 çıktı.
Tamam. Pi bölü 4'teyken
4 çıktı.
şöyle yapalım.
O da
Şuraya geldi. Sonra pi bölü 2'deyken yine 3 çıktı.
3 çıktı. Sonra 2 çıktı.
2'ye düştü.
Bir daha 3 çıktı.
O zaman grafiğimiz şöyle mi?
Evet. Klasik sinüs şeklimizi yakaladık.
Bu konkav konveks şu eğimleri aslında <clears throat> bazı okulların müfredatlarında var ama Türkiye'de farklı eğitim gören okullarda. Bizler şu anda sizlere Diyoruz ki eğer bu şekilde bir dönüş varsa bilin ki bunu bu tarz, yani konkav çizmelisiniz. Artık o terimleri de çok kullanmıyoruz ama şurada da konveks çizmelisiniz.
Birazcık da zaten öğrencilerimiz sinüsün şeklini tanıdığı zaman hani bunun neye benzeyeceğini az çok biliyorlar aslında.
Artı bunu kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yan tarafa doğru hep aynı şekil ortaya çıkacak. Güzel çözüm bence, fena değil.
Bence de iyiydi hocam.
Şimdi çok güzel bir soru, harika fıstık gibi bir soru. Bakın arktanjant 4 bölü kafam karıştı değil mi?
Evet.
Hiç karışmasın. Öncelikle arklı ifadenin sonucu bir açıdır. Arktanjant 4 bölü 3 alfaya eşitse demek ki tanjant alfa 4 bölü 3'e eşit. Doğru mu?
Doğru.
Şurası alfa mı? Hemen bir tane dik üçgen çiziyorum. Alfa açısının tanjantı 4 bölü 3. O zaman hipotenüs 5 olur değil mi?
Doğru.
Şimdi buraya alfa mı dedik?
Hı.
Kosinüs alfa kaç?
Komşuda 3, hipoda 5, 3 bölü 5.
3 bölü 5. Şimdi sinüs x'in 3 bölü 5 olduğu bir açı çizeceğim. Üçgen çizeceğim.
O zaman yenisini çizmeye pek de gerek yok gibi hocam.
Yok, çünkü burada şuraya x dersem burası alfa ama buraya x dersem ben sinüs x 3 bölü 5 oluyor.
Şuraya eksi yapıştıralım.
Sinüs x 3 bölü 5. Tamam. Kotanjant x. Kotanjant komşu bölü karşıydı. 4 bölü 3 olacak aradığımız sonuç.
Bu arada alfa ile x'in aynı dik üçgen içinde olduğunu şöyle de anlayabilirdiniz. Cos alfa artı sin x ne zaman birbirine eşit olurlardı? Alfa artı sin 90 olduğunda.
Toplamları 90 olursa.
Evet. Evet.
Analitik düzlemde kare veriliyor. Bakmak ister misiniz? Ben bakayım.
Yaparız hocam, hiç sorun yok.
Evet.
Analitik düzlemde ABCD karesi veriliyor.
Tamam, ben dinleyeyim o zaman.
Şimdi A noktasını vermiş, C noktasını vermiş, ABCD karesinin alanını sormuş. Şimdi şöyle bir çizelim koordinat sistemimizi. Şurası x ekseni, burası y ekseni. Şimdi A noktası 2,-3. Şöyle 2 birim sağa gittim, 3 birim aşağı indim. A yaklaşık olarak burada bir yerde 2,-3. C noktası 4,-5 demiş. Şimdi 2 buradaysa 4 burada bir yerde. Eksi 5 dediğime göre daha da aşağıda şurada bir yerde olması lazım. C'nin de 4,-5 olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Şimdi ABCD karesi dediğine göre burada sıralama önemli. A ve C'nin aslında birbiriyle köşegen şeklinde çaprazlama durduğunu ben farkındayım. O zaman bir noktanın burada, diğer noktanın da burada olması gerekmez mi? Yaklaşık olarak karemiz şöyle bir şey olmalıdır. Şurasına B noktası diyelim. Bu A noktasının ordinatı her neyse B noktasının da ordinatının aynı olması gerekir. Bu C noktasının apsisi her neyse bunun da apsisinin aynı olması gerekir. 4,-3. Gerçi çok da gerek, artık bunu bulmaya gerek yok. Çünkü karenin alanı demiş. Bununla bunun arasındaki mesafeye nasıl bakarım? 4, 4 aynı zaten. Eksi 3'ten 5'e 2 birim gitmiş. Şurası 2, burası 2, burası 2, burası 2. 2 kere 2'den cevap 4.
Sadece bazı öğrenciler şunu söyleyebilirler. İyi de hocam karenin böyle paralel olduğunu nereden biliyoruz? Ya şöyleyse hani baklava dilimi gibi geliyorsa o zaman da köşegen uzunluğunu bulursunuz. Yani sonuç bir şey değişmeyecek. Nasıl bulunurdu iki nokta arasındaki mesafe?
Apsisler farkı.
X'lerin farkı eksi 2'nin karesi artı y'lerin farkı 2'nin karesi. Yani 2 kök 2 olur değil mi?
Evet.
2 kök 2'nin karesi de köşegenlerin çarpımının yarısı bize neyi verir? Karelerde alanı verir.
Evet.
Hoppacık hoppacık gene 4 birimi bulursunuz. Tamam?
Evet.
Ha, en sevdiğim sorulardan.
Evet.
Neden? Kafa hiç işlem yapmayacağız bile. AB 2 tane BC'ye eşitmiş.
O zaman 2
Şuraya K diyelim. Şurası 2K mı?
kesinlikle.
Mantık şu. Bunlar doğrusal gelmişler zaten değil mi? Burası 2 birim, burası 1 birim mi? Eksi 2'den 4'e kadar.
6 birim.
2K'ya 6 birimse K'ya 3 birim. 4, 3 birim ekleyin.
7.
Apsisi 7'dir. Tekrar ediyorum. Bakın eksi 2'den 4'e kadar 6 birimdir. 2K'ya 6 birimse K'ya 3 birim kalır. O zaman 4'e 3 ekleyeceksiniz. Ordinat için de aynı şey geçerli. 4'ten 0'a 4 birim ama düşmüş değil mi? 2K'ya 4 birim düşmüşse K'ya 2 birim düşecek. 0'dan 2 birim düş.
Eksi 2.
İşte size C noktası 7'ye eksi 2.
Cevap da şöyle ben yaptım aslında söyleyeyim. <laughs> 5 oldu. Evet, analitik düzlemde 3x eksi 2y artı 12 eşittir 0 doğrusuna dik olan ve x ekseni kesin noktanın apsisi 1 olan doğru y eksenini hangi noktada keser? Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle bu bizden bahsedilen doğrunun denklemini yazmak için neye ihtiyacımız vardır? Eğime ve geçtiği bir noktaya. Hemen bakıyorum, x ekseni kesin noktanın apsisi 1 demiş. X ekseni kesmesi için ordinatının 0 olması gerekmez mi? Tamam. Geçtiği bir noktayı buldum şu an.
1'e 0.
1,0. Şimdi eğimi nasıl bulacağız? Şimdi eğimde de diyor ki bu doğruya dik diyor. Birbirine dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Ama önce bunun eğimini bulmam lazım. Bunun eğimini de ben şöyle yapıyorum. Eksi 2'yi karşı tarafa atıyorum. Y'yi yalnız bırakıyorum. X'in katsayısı eğim verecek. Eksi 2'yi karşı tarafa at. 2y eşittir 3x artı 12. Her tarafı 2'ye böl. Y eşittir 3 bölü 2x artı 6. Artık y, x'in başındaki arkadaş bizim eğimimiz. Ama bakın yeni çizeceğim şeyin eğimi değil. Bunun eğimi. Benim çizeceğim şeyin eğiminin bununla <laughs> çarpımının eksi 1 olması lazım.
Tamam kızma hocam. <laughs>
Peki çarpımlar eksi 1 olan eğimleri nasıl kolayca bulurduk? Bunu takla attır, aynı zamanda eksiyle çarp. O zaman buradaki eğimin de Taklattırdım. 2 bölü 3 eksiyle çarptım. Eksi 2 bölü 3. Peki bu durumda formül neydi? İki noktası, pardon bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi.
Yazayım mı? Yazacak mısınız?
Bir yazarım hocam.
Hı?
Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Şimdi artık geliyorum 1'i buraya, 0'ı buraya yazacağım. Burada zaten sadece y kaldı. Eğim eksi 2 bölü 3. Burası x eksi 1.
1.
Hata yapmadık. Tabii ki bu parantezi dağıtabilirsiniz.
Şimdi y eksenini hangi noktada keser diyor.
Ha, Y eksenini kesmesi için bu sefer de apsisinin 0 olması lazım. O zaman şurada x eşittir 0 ver hemen. 0 verirsem ne yapacaktır? Y eşittir eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 1. Dolayısıyla cevap 2 bölü 3 olacaktır.
Harikuladenin fevkinde mükemmel üstü bir soru. Analitik düzlemde bımbık bımbık sorusunun x eksenini kestiği noktanın eksi 3'e 3 noktası. Şimdi analitik düzlemde bir tane doğru varmış. Bu doğrunun x eksenini kestiği nokta burası. Bu noktanın eksi 3'e 3 noktasına uzaklığı, değil mi? Şimdi bu doğru ne? 3x eksi 7y artı 21 eşittir 0 mı?
Hı.
X eksenini kestiği nokta diyor. X eksenini kesiyorsa y'si kaçtır orada?
0
0'dır. Y yerine 0 verelim. X kaç olur?
7.
Evet, x eşittir 7 olur. O zaman bu nokta y yerine 0 verdik.
Eksi 7 olur.
Benim niye kafam döndü bir anda?
<laughs> Eksi 7 değil mi hocam?
Eksi 7.
Evet.
Eksi 7'ye 0 noktası mıdır? Tamam. Sorun var mı?
Yok.
Diyor ki kestiği bu noktanın buna olan uzaklığı. Artık iki nokta arasındaki uzaklığa bakacağız. Tekrar ediyorum. Grafiği çizmedim. Çünkü böyle bir doğru var ve x eksenini kesiyor. X eksenini kesmesi için y'nin 0 olması lazım. Y'ye 0 verdiğimde x'e eksi 7 çıktı. Demek ki eksi 7'ye 0 noktasında kesiyor. Bu iki nokta arasındaki mesafe neydi? Bımbık x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi.
Evet.
Şimdi teşekkür ediyorum. X2 eksi x1 eksi 3'ten eksi 7'yi çıkartın. Eksi 3 eksi eksi 7'den artı 7 4'ün karesi.
Hı.
3'ten 0'ı çıkartın 3'ün karesi. Buradan cevap kaç çıkacaktır? 5 çıkacaktır. Tamam.
Evet. Şimdi yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir.
Ortalama değişim hızı.
Buna göre eksi 3,6 aralığında fonksiyonun ortalama değişim hızı kaçtır? Şimdi arkadaşlar eksi 3 noktasındaki gittiği yer burası. 6 noktasına gittiği yer burası. Ortalama değişim hızından bahsediyorsak bizim bir formül bilmemiz gerekiyor ama bu formülün mantıksal çıkarımı da şu aslında. Buradan buraya kadar değer ne kadar artmış? Fonksiyonun değeri ne kadar yukarı çıkmış veya ne kadar aşağı inmiş? Bakıyorum burada 5'e gitmiş. Burada 23'e gitmiş. Ne kadar artıyor? 18 artıyor. Peki ben burayı 18 nasıl buldum aslında? Y'ler farkı, ordinatlar farkını yazdım.
Onu da yazalım da hocam.
Ha.
Şimdi öğretmenler isterler.
Eksi 3 ile 6 arasındaki ortalama değişim hızı F6 eksi F eksi 3 bölü 6 eksi eksi 3. Yani dikkat ederseniz aslında eğimdir. Y'lerin farkı bölü X'lerin farkı.
Hı hı. Şimdi sağa doğru ne kadar gittiğine bakıyorum. 6 ile eksi 3 arasındaki fark da 9 geliyor. Benim ortalama değişim hızım 2'dir diyoruz.
Harikuladenin fevki. Yukarıdaki tepe noktası bımbık olan parabolün grafiği verilmiştir. Buna göre ne varsa bulunuz demiş.
<laughs> A, B, C, delta, R, K.
<laughs> Şimdi öncelikle bu bir parabol denklemi. Zaten denklemden de anladığımız gibi, şekilden de anladığımız gibi. Bu parabolde kol var aşağı doğru her şeyden önce. O zaman A'nın işaretinin negatif olduğunu söyleyebilirim. A sıfırdan küçük.
Evet, en kolayı buydu.
Daha sonra delta iki farklı noktada kestiği için delta yani b kare eksi 4ac sıfırdan büyük. Bunu görüyorum. Şimdi b kare büyüktür 4ac. Zaten delta'nın işaretini soruyordu bize.
Delta.
Delta sıfırdan büyük.
Artı.
Bu arada a eksiydi. B kare bundan büyük. C hakkında yorum yapamıyorum. Yani buradan yorum yapamıyorum.
Önce C'yi yapalım o zaman.
Ama şuradan yapabiliyorum. Bakın C aslında x yerine 0 koyduğunuzda y eksenini kestiği noktadır. Burada pozitif bir noktada kestiği için C de pozitif. Hadi gelelim B'ye.
Hı hı.
B'yi de şuradan bulacağım. R nedir? Eksi B bölü 2A'dır.
Evet.
Yani
O zaman önce R'yi bulalım diyorsun.
R'si şu anda pozitif bir değer değil mi?
Hı hı.
Buradaki R sıfırdan büyük. A negatifti. Az önce bulmuştuk.
Hı hı.
Eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman B'nin pozitif olması gerekiyor ki artının artıya bölümü artı olsun.
Hı hı.
B de pozitif. Ne varsa bulduk ya. R'nin pozitif olduğunu söylemiştik. Ne kaldı geriye?
K.
K. K da bu parabolün tepe noktasının y'si yani ordinatıdır. Burası da gördüğünüz gibi pozitif bir değer.
Yukarıda.
Ne var ne yok bulduk.
Evet.
Hadi gelin şunları da bulalım demiyorum.
<laughs> Altısını da bulduk, yeter. Evet. Yine bir parabol denklemi vermiş. Ax kare artı 2x artı c fonksiyonunun grafiği 0,6 noktasından geçen ve x eşittir 1'de simetri ekseni olan bir paraboldür. Buna göre bu parabolün en büyük değeri kaçtır demiş. Şimdi öncelikle şu bizim için çok kolay yorum yapabileceğimiz bir şey. İçeriği 0 attığım zaman burası gitti gitti. C eşittir 6 geldi. Direkt c'sini buldum. Peki a'sını nasıl bulabilirim? Simetri ekseninin aslında x eşittir 1'de olduğunu söylüyor. Diyelim ki şöyle bir parabol var. Mesela örnek veriyorum. Buradaki simetri ekseni aynı zamanda tepe noktasının apsisiyle aynısı olması gerekmez mi? Gerekir. O zaman eksi b bölü 2a eşittir 1 diyeceğim. 1 eşittir eksi 2 bölü eksi 2a. Buradan a eşittir 1 geldi.
Niye eksi 2A? 2A.
A evet, özür dilerim. O zaman a buradan eksi 1 geldi. Şimdi denklemi bir daha yazıyorum o zaman.
Hı hı.
Eksi x kare artı 2x Artı 6. Bana bu parabolün en büyük değerini söylüyor. Parabolü az önce gösterdiğim şekilde tepe noktası değeri bizim en büyük değerimiz olacaktır. Şimdi içeri hangi değeri atmam lazım? X eşittir 1'i. Attım 1'i. Eksi 1'in karesi artı 2 artı 6 cevap 7 olacaktır.
Ve son sorumuz. Fonksiyon alabileceği en büyük değerle en küçük değerin toplamı kaçtır? Eğer bir parabolü belli bir aralıkta sıkıştırdıysa, şuna bakmamız lazım. Eğer şu aralığı aldıysa biri en büyük, biri en küçük olacaktır uç değerlerden. Ancak şuradan şuraya bir değer aldıysa dikkat edin. Biri en büyükken diğeri en küçük olmayacaktır. En küçük için tepe noktasına uğrayacak fonksiyon. Özellikle şuna bakacağız. R eksi b bölü 2a yani 4 bölü 2. Bu aralıkta mı? Evet. O zaman en küçük değeri R ile bulacağız. R'yi bulalım hemen. F2. 4 eksi 8 artı 13'ten 17 yani 9 olacaktır en küçük değeri. En büyük değer ise sınır değerlerden bir tanesi. Aslında söyleyeyim 2'ye uzak olan sınır değer. 2'ye 2 birim sağ tarafta, 2'ye 5 birim sol tarafta. Eksi 3 verecektir en büyük değeri. 4'ü deneyebilirsiniz ama daha küçük bir sayı bulacağınıza emin olabilirsiniz. Eksi 3'ü deneyelim. En büyük değer için 9 artı 12 artı 13 25 34. O zaman bu fonksiyon alabileceği en büyük değer 34, en küçük değer 9. Topla gel 43. Bazen öğrenciler şunu diyor. İyi de hocam bu parabol sonsuza kadar gitmez mi? Gider. Eğer tanım kümesini eksi 3 ile 4 aralığında sıkıştırmasaydı giderdi. Ama belli bir aralığını vermiş. Yani bu parabolün belli bir kısmını vermiş sana. Sorun orada.
Son olarak bir şey de söyleyeyim hocam. Şimdi az önce çok şey demiştiniz hocam, bu aralıkta da olabilir, böyle de olabilir diye. Bunu nasıl anlıyorsunuz? Baktık 2. 2 bu aralıkta mı? Tepe noktası bu aralıkta olduğu için 2'yi de denedim ama tepe noktası eğer diyelim ki mesela 7 gelseydi burada olmadığı için sadece eksi 3 ve 4'e bakacaktım.
Sınır değerler o zaman en büyük ve en küçük değeri verecekti.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.